Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü video konumuz otomobil piyasaları. Temmuz ayının otuz birinci günündeyiz arkadaşlar. Yani Ağustos ayının ilk piyasa videosunu yapmış oluyorum böylelikle. Uzun süredir bir piyasa videosu yapmıyordum. Bunun sebebi piyasaların zaten rölantide gitmesiydi. Hani rölantide giden bir piyasada durup durup aynı şeyleri söylemek hoşuma gitmiyor açıkçası. O yüzden bir piyasa videosu yapmamıştım ama şimdi bir piyasa videosu yapmanın zamanı geldi. Bu piyasa videosunda size dört ana başlık halinde bir şeyler anlatacağım. Bu dört ana başlığın dördü de çok önemli arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi e, doların durumu. Şimdi dolarla ilgili birazcık konuşacağız öncelikle. Burada şunu söyleyeyim size. Bu kez sizde işte vergiler, enflasyon vesaire gibi şeyler söylemeyeceğim. Çünkü zaten her videoda yeni katılanlar için bunları tekrar ediyorum. Artık eskiler birazcık bundan sıkılmış olmalı. Ben de sıkıldım. Ama bizim bir gerçeğimiz var, yadsınamaz. Bir vergi problemimiz var. İşte yüzde seksenlik bir vergi dilimimiz var. yüzde seksen alındıktan sonra üzerine bir de on sekiz K D V alınan bir vergi sistemimiz var. İkinci temel problemimiz ise e, bizim enflasyon oranımız düşmüyor. Otomobilde iki bin yirmi ile yirmi bir yıl, yani iki bin yirmi yılının başından sonuna kadar enflasyon hesabı yapmıştım. Kendi alıp sattığım beş otomobil üzerinden ortalama yüzde kırk beş elli enflasyon çıkmıştı otomobilde maalesef. Şimdi durum böyleyken size anlatmaya başlıyorum. Doların durumu. Bugün e, hatta dün itibariyle, cuma günü itibariyle, ayın otuzu cuma itibariyle dolarda bir düşüş oldu. Bu düşüşün belli başlı sebepleri var. Tabii turizmle birlikte ülkemize giren bir döviz rezervi var. Onun dışında e, Avrupa Birliği'nden gelmesi beklenen bir üç milyar euro e, para var. Bu paranın en büyük sebebi de işte Afganlar gelecek buraya biliyorsunuz. Şu an bazı kaynaklar bir milyon civarında, bazı kaynaklar altı milyon civarında Afgan'ın geleceğini söylüyor. E, Afganlar buraya geldiği zaman doğuracağı bazı sonuçlar var. Bana şunu söyleyebilirsiniz, burası bir siyaset kanalı mı diyebilirsiniz ama mevzu siyaset falan değil. Ben otomobil piyasasını etkileyen şeylerden bahsediyorum. Nasıl etkilediğini anlatacağım. İkna oluyorsan olursun. Olmuyorsan da sebebini altına yazarsın. Hiç sıkıntı yok bu konuda. Bu konuları konuşabiliriz e, birer medeni insan gibi diye düşünüyorum açıkçası. Şimdi burada şöyle bir durum var. Doların arkadaşlar işte nispeten istikrarlı bir, bir şey yapmıyoruz ama en azından faiz oranlarımız falan sabit. Ve dışarıdan gelecek olan bir para var gördüğünüz gibi. Turizm sezonu açılıyor. Oradan gelen paradır. Yurt dışında yaşayan Türklerden gelen paradır. Avrupa'dan gelecek olan paradır gibi. Farklı ülkelerden farklı anlaşmalar neticesinde yine para bekleniyor. Bunlar da geldiği zaman dolarda birazcık gevşeme olabileceği öngörülüyor. Bu bir yatırım tavsiyesi falan değil. Eğer o öngörü doğru olursa muhtemelen dolar birkaç ay içerisinde birazcık geriye gidecek. Sonrasında da şu anki seviyenin biraz üzerine çıkacak gibi gözüküyor. İnşallah böyle bir şey olmaz ama öyle olursa Dolara parasını bağlayan kişiler paralarını e, yüksekten, dolarlarını yüksekten almışlarsa eğer bozdurmayacaklar. Tıpkı geçen seneki gibi. O yüzden o kişiler otomobil pek tercih etmeyecekler ya da yükseltmeyi de düşünmeyecekler ya da normal bir şey alıp geçecekler. Onun dışında e, altında da şu an bir durgunluk var. Altına ciddi para bağlamış olan insanlar var. Onlar da bir beklenti içerisinde yükselecek diye ama henüz altınla ilgili de böyle yukarı doğru bir hareket yok. Aynı şekilde Euro da dokuz doksanlara düşmüş durumda. E, şimdi şunu yapan bazen otomobilciler de oluyor. İşte yayınlıyorlar, diyorlar ki Euro bu kadar düştü, otomobil niye düşmedi? Bu anlık olan bir şey değil. Yani Euro on yetmiş iken ben gümrükten mal geçirmişim. Euro dokuz doksana düşünce bana dokuz doksan gibi sat diyemezsin bunu. Çünkü ben zaten maliyetim belli. on yetmiş iken almışım. on yetmişmiş gibi satacağım. Onun yerine koyduğum arabaya ikinci postada, yani altı ay sonra anca o seviyede giderse indirim yapabilirim. Yani bu aslında çok basit bir denklem. Yani bugün dolarda euroda bir indirim varsa onun en az altı ay sürmesi lazım ki piyasalarda düşüş olsun. Bununla birlikte gıda fiyatlarında çok ciddi bir enflasyon ve fiyat artışı var. Bunun da bir sonucu var. Yani insanlar otomobil almak için ayırabilecekleri para miktarlarının gitgide kısıtlandığının farkında. Ama bunun yanında piyasalarda bir de bu kredi vadelerinin düşmüş olmasına, yani otuz altı aya ve kredi oranlarına alışmış durumdalar. Yani benim birkaç ay önceki piyasadan aldığım algıyla şimdiki algı arasında dağlar kadar fark var. Bugün bu seviyeye insanlar razı ve buradan kredi çekip ev araba alıyorlar. Çünkü bu belli bir süre gittikten sonra insanlar artık böyle gideceğini düşünüyor. Mesela arada bir düşüp çıksaydı böyle olmazdı. Şu an piyasa oturmaya başlıyor aslında bakarsanız. Ee, iyi bir yere doğru gidiyoruz. Hani şöyle en azından eksiye gitmiyoruz. Piyasa oturuyor. Ama tabii bununla beraber bizim yapmamız gereken bazı şeyler var. Onları da yapmamız lazım. Şimdi bu birinci mevzuydu. İkinci mevzuya gelelim. İkinci mevzu, ikinci el otomobil satışı hızlanmaya başladı. Özellikle iki bin yirmi model, iki bin on dokuz model, on sekiz model yeni ikinci el otomobiller satılıyor artık. İnsanlar yine çok eski otomobillere bakmıyorlar ama bu otomobiller satılıyor. Yani ikinci el olarak otomobiller satılıyor. Ve şöyle bir durum var. Yani bunu biz hem duyuyoruz, hem konuşuyoruz, hem görüyoruz. Bazı otomobil firmalar iki bin yirmi model otomobiller çıkarmaya başladı. İkinci ellerinde falan satıyor. iki bin yirmi bildiğiniz sıfır. Bayinin ikinci el alanında satılıyor. Ve bunlar yeni çıktı piyasaya. Çok ciddi bir iki bin yirmi model e, stoğunun olduğunu bir kez daha öğreniyoruz. Ama bununla ilgili kimse bir şey yapmıyor. Bu ikinci el hızlanması durumu, yani sıfıra rağbetin azalması durumunun en büyük sebebi şu arkadaşlar. Şimdi sıfır mesela bugün üç yüz sekiz test ettim. üç yüz sekizin iki bin yirmi bir modelinin bir beş dizel SteelTec donanımı liste fiyatı olarak üç yüz on üç bin lira. Sen bir git abi, sen rahat edemeyeceksin. Yani git. Nereye gideceksen. üç yüz on üç bin lira. Ama bu otomobili İkinci el olarak gidip de bir firmadan alacak olursanız eğer, yani bir galeriden alacak olursanız iki yüz altmış lira, iki yüz elli bin liralara bulabiliyorsunuz. Çünkü otomobiller yeni yeni vergi diliminin üzerine çıktı. Eğer bayi vergi diliminin altında satıp elden para istemiyorsa kişiler dışarıya yönleniyor. Mesela şöyle bir şeye şahit oldum. Toyota Corolla'nın Vizyon donanım paketini iki yüz otuz bantlarına satıyorlar. iki yüz kırk beş bantlarına Flame X-Pack donanım paketi var, sunrooflu falan. E millet gidiyor onu alıyor şimdi. iki bin on dokuz olsun önemli değil diyor. E çünkü o da zaten altı binde, on binde, on beş binde, yirmi binde neyse. Artık böyle bir durum oldu. Sıfırların fiyatı yükselince yani ikinci el düşecekti ki ikinci el piyasası hızlansın. O bir türlü düşmedi ama sıfırlar tekrar yükselmeye, vergi diliminin öbür tarafına geçmeye başlayınca ikinci elde bir hareketlilik başladı. Bu da piyasayı yukarı doğru götürür çünkü talep var. Talep olduğu sürece e, talep var yani koyduğunuz malı satıyorsunuz. Koyduğunuz malı koyduğunuz fiyata satıyorsunuz. bir lira yukarısına koyuyorsunuz satıyorsunuz. iki lira yukarısına koyuyorsunuz satıyorsunuz. üç lira yukarısına koyuyorsunuz satıyorsunuz. E, bu piyasa böylece gidiyor malum. Üçüncü sorunumuza gelelim. Zaten göçmen problemini söylemiştim size. Göçmen problemi şöyle bir şey doğuruyor. E, ülkemizde işverenler hem e, iş gücü, hem çalışma saatleri, hem e, kişisel haklar, hem de S G K primleri nedeniyle Türk vatandaşı tercih etmemeye başladılar. Bugün sanayilere gittiğimizde birçok motor ustasının, işte birçok özellikle bu pastacılığa işlerini, boya koruma işlerini yapan kişilerin Afgan olduğunu ben görüyorum. Yani bunu zaten görüyordum uzun yıllardır ama şimdi böyle gitgide bayağı bir filizlendi, palazlandı, daha çok arttı. Bu durumun bir yansıması var otomobil piyasasına. Bunun en büyük yansıması şu: eğer e, iş, insanlar işsiz kalırsa otomobil alamazlar bir. Yani doğal olarak talebi düşürücü bir unsur. İkinci husus da şu: yani ben şu an siyaset konuşmuyorum. Gelsinler gitsinler bunu da konuşmuyorum. Bununla ilgili söyleyecek çok şeyim var ama yeri burası değil. E, şunu söylüyorum. Bunlar geldikleri zaman buraya e, işverenler bunları sigortasız uzun saatler çalıştırıyor. Öncelikle bu yanlış bir şey tabii ki ama bunun götürüsü şu: e, uzun saat çalıştırıyorlar ve üzerine S G K primi yatırmıyorlar. S G K primi yatırmadıkları zaman e, S G K'nın elindeki değer azalmış oluyor. Para azalmış, para alamamış oluyor, toplayamamış oluyor. Toplayamadığı zaman bizim vergilerden buraya bir aktarım olmak durumu olabiliyor. Yani burada bir ciddi büyük bir e, açık oluşuyor. Çünkü kahvaltı salonlarından e, caddede gezen kokoreç satan adamlara kadar herkes Afgan çalıştırmaya başladı. Bu ciddi bir problem. Hem işsizliği artırıyor, böyle bir etkisi var. Hem de vergi ve işte S G K primi olarak bir sıkıntıya dönüşüyor arkadaşlar. Buna çok ciddi dikkat etmek lazım. Bu otomobil piyasasında etkileyecek bir husus vergiler nedeniyle. Yanlış anlaşılmasın. Bir diğer sorunumuz da şu. Ülkemizde enflasyonun yüksek olmasının en büyük sebeplerinden biri ne demiştim? Güven problemi demiştim. Bugün sizin bir paranız var, bir işe gireceksiniz. İşte bugün mesela çiftlik, çiftlik bank bir daha kurulsa insanlar girer mi? Birçoğu girmez. Neden? Çünkü güvenmiyor.
Ama ilk kurulduğunda girmişlerdi. Neden? Çünkü güveniyorlardı. Veya işte bugün ben bir oluşum yapsam mesela beni sıkı takip eden, izleyen kişilerin birçoğu buna katılacaktır. Neden? Güvendiği için. Ama ben birkaç kişi dolandırmış olsaydım güvenmediği için girmeyecekti. Onunla iş mi yapılır derdi. O yüzden ülkemizde de bir güven problemi var. Avrupa'ya karşı, işte diğer dünya ülkelerine karşı gelişmekte olan ülkelerden bir tanesiyiz. E, gelişmiş ülkelerin enflasyonları biliyorsunuz eksi de, yani bugün yüz bin lira paranızı bankaya koyuyorsunuz. Vadeye koyduğunuzda seneye doksan dokuz bin lira oluyor para. Çünkü seneyeki doksan dokuz bin lira bugün yüz bin lirayla aynı parayı ediyor. Adamın parası değer kazanıyor. Aklın almayabilir, biz hiç böyle bir şey görmediğimiz için ama böyle oluyor. Doğal olarak bunlar paralarını bizim gibi pazarlarda değerlendiriyorlar arkadaşlar. Buralara yatırım yapıyorlar. Şimdi burada güven sorununu çözmezsen bunlar buraya yatırım yapmaz bir. İkincisi, Avrupa'dan gelecek bir para var biliyorsunuz. Bu paranın nereye kullanılacağı. Bu da önemli. Ee, üçüncüsü de arkadaşlar, bundan sonraki süreçte katma değerli mal üreteceğiz mi, üretmeyeceğiz mi? Yani buna net bir çözüm yok. Bir ekonomik politikamız da yok. Bir ekonomik politikamız olmadan ne kadar ekonomide başarılı olabiliriz ve enflasyonu ne kadar azaltabiliriz? Şimdi genel olarak baktığımız zaman enflasyon artışa devam ediyor. Ee, bir sıkıntı var ve bu sıkıntıyı çözemiyoruz. Enflasyon olduğu sürece otomobil fiyatları artar. Yatırım ve para kazanma olduğu sürece, olmadığı sürece yine otomobil fiyatları artar. Şimdi bizim elimize bir hazır para gelecek. Bu hazır parayı biz yersek mesela üç senede bitiririz diyelim ki. üç seneden daha az da bitiririz de. Diyelim ki üç senede şahıs olarak düşün. Ama mesela sen aldın ne kadar üç trilyon para çıktı sana. Mesela benim bugün bir tane arabam var. Başka hiçbir şeyim yok maddi olarak. Bu arabanın da bir kısmı borç hatta. Şimdi bana üç trilyon şu an para gelse bir yerden. X işi için üç trilyon para geldi. Tamam geldi abi, eyvallah. Bismillah dedik, parayı harcamaya başladık. Bir sene sonra para bitti. Çünkü çok harcıyorum. Ama ben bu parayı aldım. Bu parayla gittim iki tane dükkan aldım kendime. Yıllık kırk bin liraya bu dükkanlara verdim kirayı. Yıllık kırk bin liradan seksen bin lira net bir memurun gelirinden daha fazla gelirim oldu yılda. Bir. Kalan parayı da ya vadeye bağladım ya da başka bir iş yaptım ya da yedim. Ama her halükarda iki tane dükkanım var. Enflasyondan dolayı bir sene bir buçuk sene sonra onlar yine üç milyon edecek. Zarar etmiş olacağım eyvallah ama bir de buradan kira getirisi elde etmiş olacağım. Yani bu para bitmeyecek. Bu paranın bir geri dönüşü var. Veya bu parayla gittim organize sanayide bir üretimhane, imalathane açtım ve buradan para kazanıyorum. Hem işçi çalıştırıyorum, hem ekmek veriyorum. Yani istihdama katkı sağlıyorum, hem de kendi cebime para kazanıyorum ve işletmem var. O da bir maddi değer. Şimdi bunlardan hangisi daha uzun ömürlü yaşayabilir? Tabii ki üretim yapan daha uzun ömürlü yaşayabilir. Kiraya bir yer veren adam muhtemelen çalışmayacaktır. Çalışsa bile o gelen para biraz daha kolay para olduğu için kolay gidecektir. Şimdi ülkemiz için de aynısı geçerli. Çok basit örnekten yürüyorum. Bu gelen parayla biz ne yapacağız? O önemli. Şimdi insanlar bunu belli bir yere harcayalım diye veriyorlarsa biz bununla başka bir şey yaptığımızda tepki göreceğiz. Bu durumda da gidip insanların boğazına yapışamayız. Çünkü onlar onun için veriyorlar bunu. E şimdi bu durumda biz bize katma değer üretecek, bir para getirecek, bir kar elde ettirecek ki vatandaşlarımızın cebine onu koyalım. Bir iş yapamayacaksak O zaman otomobil fiyatları yine düşmeyecek. Yani gün sonunda şunu söyleyeceğim size. Önümüzdeki birkaç ay içerisinde otomobil fiyatlarında bir tık yükseliş, bir tık düşüş, biraz sabit gidiş ve sonrasında yine yükseliş görebiliriz. Burada önemli şeylerden bir tanesi yine vergi dilimi. Vergi dilimi ne olacak, ne olmayacak onu hiçbirimiz bilmiyoruz. Bir indirim bekleniyor ama ülkenin her tarafı da yanıyor. Bunu da söylemek lazım. Bu kadar çok şey oluyorken bu ülkede ve bizim vergi dışında bir gelir kaynağımız yokken vergi indiriminin olması çok zor bir şey. Olacaksa da bir yerden para gelecektir. O para bitene kadar bir vergi indirimi veya faiz indirimi olacaktır. Bittikten sonra da enflasyonun daha sert yüzünü görmüş olacağızdır. Muhtemelen durum böyle gözüküyor. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.